Adım Ertuğrul Kan. Özel bir firmada ziraat mühendisi olarak görev yapmaktayım. Şu anda bulunduğumuz yer İpsala. Trakya'nın incisi, Yunanistan sınırında Çeltik diyarı İpsala'dayız. Yaklaşık olarak 240 bin dönümlük çeltik ekimiyle hem bölgede hem de ülke genelindeki çeltik ekiminde önemli bir paya sahip İpsala. Aynı zamanda çeltikteki ürün çeşitliliği sayesinde de geniş bir yelpazeye sahip. Bu konuda burada bulunma amacımız Leonardit ve hümik asitin çeltik bitkisi üzerinde kullanımı, faydaları, nasıl ve ne şekilde, ne zaman kullanılacağını irdelemek olacaktır. Bu konuda da görüşlerine başvurmak üzere yanımızda bölgenin saygın çiftçilerinden ve pirinç üreticilerinden Mustafa Yılmaz Bey var. Evet Mustafa Bey, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mustafa Yılmaz, İpsala bölgesinde 4000 dönümlük arazide çeltik çiftçiliğiyle uğraşmaktayım.
Leonardit kullanıyorsunuz. Leonardit'le ilk tanışmanız nasıl oldu? Anlatır mısınız kısaca?
Leonardit'le ilk tanışmamız Organiksa sayesinde 4 yıl önce tanıştık. İlk 4000 dönümlük arazinin bir 100 dönümlük arazisinde deneme yapmaya başladık. Yaklaşık 2 yıl boyunca denemeler yaptık. Değişik alanlarda ve Trakya'nın değişik bölgelerinde ekim alanlarımız var. Onları o bölgelerde de denedik. Ve Leonardit kullanımının topraklarımızdaki değişimini fark ettik. 0.9 olan organik madde oranını 2.7'ye kadar yükseltti. Atmış olduğumuz kimyasal gübrelerin %100'ünün bitkiye geçimini sağladı. Topraklarımızda da toprak ıslahı açısından bize çok faydalı olduğunu gördük.
Peki Leonardit kullanmaya nasıl karar verdiniz? Yani sizi bu konuda yönlendiren birisi mi oldu?
İlk öncelikle ziraat mühendislerimizle bu konuyu konuştuk. Leonardit kullanımının faydalı olacağını söylemişlerdi. Çünkü topraklarımızda organik madde oranının yıllardır düştüğü ve artık verimsiz ve çorak hale geldiğini tespit ettik. Bunun üzerine bununla ilgili takviyeler ne yapabiliriz? Takviye nasıl toprağımızı tekrar eski durumuna nasıl getirebiliriz diye çözüm çareler aramaya başladık ve Leonardit'le tanıştık. Leonardit'le beraber topraklarımızın değişimini kendimiz de gözlemledik. Bence tüm çiftçi arkadaşların her yıl mutlaka kullanmaları gereken bir ürün.
Peki topraklarımız değişti dediniz. Hangi anlamda değişti topraklarınız? Nasıl bir fark gördünüz arada? Kullanmadan öncesi ve kullandıktan sonrası hakkında?
Öncelikle topraklarda 0.9 oranında olan organik maddenin 2.7'ye çıktığını gördük ve bitkilerimizdeki beslenmenin eskiye nazaran daha sağlıklı ve daha verimli olduğunu tespit ettik.
Bu konuda peki Leonardit dışında başka bir ürüne müracaat etmiş miydiniz zamanında?
Yok, daha önce sadece kimyasal gübrelerle takviye yapmıştık ama bunlar sadece bitki besleme yönündeydi. Fakat zamanla toprağın da beslenmesi gerektiğini tespit ettik. Şimdi artık toprağımızı da beslemeye başladık.
Siz kullanıyorsunuz çeltik alanlarınızda, genelinde de kullanıyorsunuz. Peki bölgedeki diğer çiftçiler bu Leonardit'i kullanıyorlar mı veya bu konuda ne kadar bilinçliler?
Şu anda çok fazla kullanım yok. Şöyle diyebilirim, ben kendim bu denemeleri yaptıktan sonra kendi çiftçi arkadaşlarıma sohbetlerde işte ya da tarla gezmelerinde hep tavsiye ettim. İşte onlar gelip benim arazimi gördüklerinde neden senin arazin bizimkilerden farklı dediklerinde onlara ben Leonardit kullandım ve farkını bu şekilde gördüm deyip onlara yardımcı olmaya çalıştım. Bu yıl itibariyle yaklaşık 4-5 çiftçi arkadaşımızı da denemeler yaptık. Onlar da şu anda gayet memnunlar. Bitki beslenme yönünden çok memnunlar. İnşallah ilerleyen yıllarda daha çok çiftçimizin bu ürünü kullanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten hem topraklarımız için hem de yetiştirdiğimiz bitkiler için gerçekten çok faydalı bir ürün.
Leonardit'i nereden temin ediyorsunuz?
Leonardit'i Organiksa firmamızdan temin ediyoruz. Ben zaten farkı gördükten sonra çiftçi arkadaşlarıma yardımcı olmak için bunun bayiliğini de aldım. Hem çiftçi arkadaşlarıma tavsiye edeceğim hem de bölgemizdeki bütün çiftçilerin kullanımını sağlayacağım.
Peki Leonardit dışında hümik asit de bildiğim kadarıyla Leonardit'ten elde ediliyor. Bu konuda bir kullanımınız var mı? Hümik asit kullanıyor musunuz?
Hümik asit de kullanıyoruz. Evet, tohum kaplamada hümik asidi kullandık. Bitkinin ilk aşamada gelişimini hızlandırdığını gördük. İlk toprağa atıldıktan sonraki ilk 10 günlük aşamada fark yarattığını gördük. Çünkü bitki henüz küçükken Kök oluşturma döneminde toprağa attığımız kimyasalları henüz alamaz durumda.
Evet.
O an itibariyle hümik asit devreye girdi ve bitkimizin güzel gelişmesini sağladı.
Peki başka hümik asit kullanıyor musunuz farklı dönemlerde?
Yaprak döneminde, yani şu an için çeltiğimiz 40 günlük. Bu dönemde de bir uygulama yapıyoruz.
Peki bu piyasada satılan farklı bitkisel ürünler var. Bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Veya bunları kullandınız mı? Kullanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Piyasada olan ürünler konusunda çok fazla bilgi sahibi değilim. Sadece kendi denemelerimle kendime faydalı olacak şeyleri yapıyorum.
Kullanıyorsunuz.
Hümik asidi tohum ıslama döneminde tohum havuzlarımızda tona 1 litre olarak kullanıyoruz. Bu dönemde de, yani çeltik 40 günlük olduktan sonraki dönemde de yaklaşık dekara 300 gram olarak uyguluyoruz. Leonardit de ilk toprak hazırlama döneminde dekara 50 kilo gelmek suretiyle 50 kilo olarak kullanıyoruz.
Peki hümik asitin kökleri güçlendirdiği, bu sayede de hastalıklara ve haşerelere karşı direnç sağladığı bilinmekte. Bu konuda size bir tasarruf sağlıyor mu bu konuda çeltik bitkisinde?
Tasarruf sağlıyor. Şöyle, bizim kendi denemelerimizde hümik asit kullandığımız dönemde ve Leonard kullandığımız dönemde bitkilerin gerçekten çok sağlıklı geliştiğini gördük.
Hı hı.
Sağlıklı kök yapısı, sağlıklı gövde yapısını oluşturdu. Sağlıklı gövde yapısı da sağlıklı başak yapısını oluşturdu. Sağlıklı başaklar da sağlıklı taneler verdi ve yaklaşık olarak %20 civarında bir oranla verim farklılığı yaratmaya başladı.
Bu verim farkı da tonajda anladığım kadarıyla. Ekonomik olarak size %20 fayda sağlamış oldu.
Dekar, evet. Evet, dekarında yaklaşık %20 artış sağladı.
Peki son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Bizimle paylaşmak istediğiniz.
Çiftçi arkadaşlarımızın Leonard konusunda gönül rahatlığıyla kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kullanmaları açısında kullandıkları zaman kimyasal gübre kullanımını azaltacaklar. Kimyasal gübre belki tamam yıl itibariyle bitkinin beslenmesi açısından çok iyi bir gübre ama bunun yanında Leonardit'in mutlaka kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Hem kimyasal gübrelerin atımını azaltacak hem de sağlıklı bitkiler yetiştirilmesini sağlayacak.
Peki. Bizi kabul ettiğiniz ve ağırladığınız için size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dileriz. Evet sayın izleyenler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugün buradaki amacımız çeltik bitkisinde hümik asit kullanımını ve faydalarını kısaca belirtmekti. Faydalı olabilsek ne mutlu. Bir sonraki programda görüşmek üzere.